Merhaba arkadaşlar, Telve Tadında kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden fillerimizi yerine koyalım. Gördüğünüz gibi 26 Kasım 2025 arkadaşlar, güncel olduğunu bilesiniz diye bu tarihi atıyorum. Yoksa videolarda oynama yapılabiliyor arkadaşlar. O sebepten karşınızda da dursun. Evet, ben kahvemi içtim. Kanalımın aboneleri olan Akrep Burcu arkadaşlarıma, daha doğrusu hani destekleyen Akrep Burcu arkadaşlarıma niyet ettim, kapattım. Eğer hani abone olmadan izliyorsanız bir tıkla ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Ücret yok biliyorsunuz sizde. Katıl butonundan kastım değil arkadaşlar. Bir tane tarot destesinden de seçtim arkadaşlar. Fincan bakımınızdan sonra nasıl olduğunuzu sorayım bir de, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Şöyle bir enerjimizi gönderelim bakalım fincanın içine. Bakalım neler var, neler yok. Şöyle bir içini göstermek isterim size de arkadaşlar. Bu arada destekleriniz için de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Şöyle bir şeylere adım atıyorsunuz. Bakın burada dışarıda görüyorsunuz değil mi? Neredeyse belden aşağısı çıktı ve tertemiz çıktı gördüğünüz gibi. Şimdi içinden neler olduğunu gördükçe aktaracağım size ben arkadaşlar. Rotam belli diyebilirim. Artık rotayı ne yapıyorsun? Kendin belirliyorsun. Şöyle önümüzdeki 5-6 aylık süreçte bambaşka bir hayata geçiş yapıyor olabilirsin. Tabii ki temellerini şimdiden atman gerekiyor. Ne yapmak istiyorsan şimdiden başlayabilirsin. Çünkü burada gördüğüm kıvılcım yeniden doğuşun ilk kıvılcımları diyebilirim. Hayatında kesinlikle bir değişimin tohumları ekiliyor ve sen bununla birlikte hayatını yeniden şekillendirmeye başlıyorsun. Küçük küçük değişimlerle başlamak mümkün arkadaşım. Zaten öyle olur yani. Birdenbire büyük olmaz. Belki görünümünde bir değişiklik, hayata bakış açısını yenileme, kendini daha dinamik ve özgür hissetme gibi ama tabii ki daha köklü kararlarda söz konusu olabilir senin için. Yeni iş, yeni bir ortam gibi aklına gelen her değişim fikrini büyük ya da küçük fark etmez. Esasında böyle uzun vadeli dönüşümünün ilk tohumları olabilir. Şu anda aldığın ilham, dediğim gibi 5-6 ay içerisinde seni tamamen farklı bir döneme taşıyacak. Bu süreçten geçerken belki hani bir sınavı, bir iş görüşmesini, bir ya da seçimin seni beklediğini söyleyebilirim. Artık sana hangisi uyacaksa. Bir nevi bu döneme Dananın kuyruğunun koptuğu bir dönemde diyebiliriz. Öyle büyük bir değişim var ki ama iyi, merak etmeyin. Artık böyle karamsarlık, bitkinlik, yorgunluk bunlar seninle özdeşleşmeyecek diyebilirim. O defteri kapatıyorsun. Şöyle uzun süredir sabırla katlandığın, iç sesini bastırarak yürüdüğün o yollar şimdi seni yepyeni bir kapının eşiğine getiriyor. Açıkçası hani tabir olarak söylüyorum arkadaşım. Ateşte dövülen hani bir çelik gibi işlendin. Şeklin verildi. Şimdi böyle daha işlevsel, daha güçlüsün. Neticede zihinsel olarak netleştiğin, duygusal olarak toparlandığın ve fiziksel olarak kendini daha iyi tutacağın bir sürece giriyorsun. Gerisinde tabaktan mı baksam? Evet, neyse. Biraz daha bakayım buradan. Vakte baktım arkadaşlar da. Şöyle bir sıkıntı yapıyorsun. Görüyor musun dipte arkadaşım? O hani her yer açık ama bir yer şey olmuş. Belki de bu hani geçiş döneminin getirdiği bir şey olabilir. Yolların var. İki kişi böyle bir karara varıyorsunuz. Biri kadın, biri erkek bu şeyin karara varanların, yola çıkanların. Buna yol diyemeyiz de belki de hayata bir farklı bir yönde ilerlemek de diyebiliriz arkadaşım. Bakın şurada hem de iki tane çıkmış. Şöyle serinleyeceğiniz dondurma külahı gibi çıktı arkadaşlar. Şöyle bir yakınlaştırıp bakıp siz de anlayabilirsiniz yani. Üst tarafları açık, yani böyle bir hanede rahatlamada söz konusu. Bir kişi de böyle bir kişiye arkasını dönmüş. Kadın olan dönmüş erkeğe, onu söyleyeyim. Başka bir yön mü belirlemek istiyor kendine? Öyle bir şey var. Erkeğin de aslında arkası da aydınlık çıktı. Şöyle bir tabağımızı çevirelim. Dileğinizi bir tutun. Dileğiniz gördüğünüz gibi bir E harfi çıktı orada arkadaşım ve seri bir şekilde çıktı. Bu E harfi ya bu dileğinizin içinde bir şey ya da hani bu dileğinize giden yolda size destek olan birinin şeyinde, isminde olabilir. Hani bazen hani bazı dönemler olur ya böyle hani kişiye şöyle dedirtir. Şimdi benim zamanım diye. Açıkçası bu da öyle bir dönem senin için. Gelecek olan haberler, karşılaşacağın fırsatlar, işte artık zaferin kapısını çalacağın zamanlar diyebilirim. Çok sabrettiğini de söyleyebilirim. Sabreden zaten zafere kavuşur. Her türlü alanda enerjin toparlanıyor. Artık kabuğundan çıkıp ne zamanı? Büyüme zamanı. Şöyle gözünde büyüttüğün şeyler gülüp geçeceğin durumlar olacak.
Açıkçası motivasyon seni sarıp sarmalayacak. Bundan gayrı kolaylıkla ilerleyeceksin. Bunu fazlasıyla hak ettin çünkü. Tadını çıkart. Evli misin arkadaşım? Evliysen eşin, partnerin bir süredir sessizse, içsel olarak gerginlik içindeyse o sessizliğe gidecek. Artık böyle konuşmak isteyecek. Stresli hissettiği durumları seninle paylaşmak isteyebilir ve bu süreçte senin desteğine de ihtiyacı olabilir. Aranızda daha önceden gelen sorunlar varsa böyle hani eşin tekrar gündeme getirebilir. Çünkü konuşmak isteyecek dedim ya, sen her ne kadar aynı şeyleri konuşmak istemesen de anlaşamadığınız konuları böyle tekrar konuşmanız gerekebilir. Bu sefer birbirinizi daha iyi anlayacağınızı söyleyebilirim. Az öz ve şeffaf bir iletişim bu durumu destekleyecektir. Eğer yalnızsan da aşk hayatında çok kısmetli olmadığını düşünsen de aynı anda iki seçenek karşına çıkacak. Bu da ne demek oluyor? İki farklı aday demek oluyor, iki seçenek. Öyledir arkadaşlar. Bu insanların her ikisini de önceden tanımıyordum. Bunlar yeni tanıyacağın insanlar. Çok uzak değil. Yakında karşılaşacaksın. Sen doğru kişiyi bir şekilde anlayacaksın. Normal boylarda isminde A ve K harfleri olabilir. Bu soy isminde de olabilir. Burcu Kova veya Terazi burcu olabilir. Belki ilk önceleri ona karşı ön yargıların olacak haliyle ama onu tanıdıkça işte aradığım insan bu diye düşüneceksin. Çok sadık bir insan, güvenilir. Açıkçası sözünün eri bir insan. Uzun zamandır böyle tatmadığın mutluluğu sana tattıracak. En önemlisi de senin için güven. Onu gördüğünde hani böyle tabir olarak söylüyorum yine arkadaşım, sırtımızda böyle bir hani sıcaklık hissederiz ya güven duygusuyla birlikte. O sıcaklık esintisini de yaşayacağını söyleyebilirim arkadaşım. Sevinçlerin var senin Akrep Burcu arkadaşım. Şimdi arkadaşlar bakalım. Evet, gördüğünüz gibi savaş arabası çıktı. Bunu dilerseniz bir başka insana da niyet edip dinleyebilirsiniz. Ben nasıl size niyet ediyorum? <clears throat> Şöyle, ilişkinde durumu kontrol altına alacağını, net bir yön çizeceğini söyler ilk başta. İlişkinde ileriye doğru adımlar atılacak. Duygularını, niyetini açıkça ifade edebileceksin. Kariyerinde ise ilerlemek için kararlı ve disiplinlisin açıkçası. Zorluklar tabii ki hayatın her alanında olduğu gibi senin iş hayatında da olabilir ama senin iraden ve kararlılığın zaten bu savaş arabası savaştığını gösterir. Kararlılığın ve İraden açıkçası sana başarıyı getirecek. Hayatının her alanında iradeni kullanarak, odaklanarak, cesur adımlar atarak bütün engel gördüklerini aşacağını söyleyebilirim Akrep Burcu arkadaşım. Evet arkadaşlar, yorumlara istediğiniz enerjileri aldım, kabul ettim diye yazarsanız hem enerjiyi aktif edersiniz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Bu arada o ücretsiz hype'leri de bana gönderirseniz çok sevinirim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.